yirmi üç Nisan nedeniyle etkinliği bugün Çocuk Acil'de ve tıp fakültesi öğrencilerden oluşturduğumuz bir müzik grubumuz var. Onlarla beraber hem onlara kostümler giydirdik. Çocuk acile gelen böyle hüzünlü hasta çocukları aslında biraz neşelendirmek maksadıyla böyle bir etkinlik planladık. Ee, burada onlara müzik dinleteceğiz. Sonra yukarıda servislerde yatan çocuklar var. Ee, onlara da küçük hediyelerimiz var ve müzik devam edecek tabii yukarıda da. Servisteki çocukları da göreceğiz. Onlara bugün güzel bir gün geçirmek istiyoruz. Ya ben müziğin her zaman iyileştirici olduğunu düşünüyorum. Yani müzik bence e, çocuk acilde bu sıkıntılı hastalara bile mutlaka şifa olacaktır. Öyle düşünüyorum. Elimizden gelen her şeyi sevgiyle yapmaya çalışıyoruz. İçimizden geldiği gibi. Onları mutlu etmek bizim için çok önemli. Çocuklar burada aileleriyle beraber aslında geldikleri o sıkıntılarını da belki bir nebze unutmuş oldular. Herkes tam katılım, herkes şu an burada, yani müzik grubunun etrafında. Ee, hep beraber eğleniyorlar. Aslında buraya hasta olarak gelen, tedavi gören ya da işte enjeksiyon yapılan, e, film çekilen çocuklar burada bir nebze de olsa müzikle beraber acılarını unutmuş oluyorlar. Gördüğümüz şey, tablo bunu gösteriyor. Biz de onların bu gözyaşlarını müzikle bir nebze de olsa sildiğimiz için çok mutluyuz.
Ya etkinlikte beş tane tıp fakültesi öğrencisi arkadaş hastaneye gelelim yirmi üç Nisan dolayısıyla çocukları mutlu edelim amaçladık. Dedik neler yapabiliriz? beş arkadaştan beşimiz de müzik çalıyoruz, gitar çalıyoruz, şarkı söylüyoruz. Müziğin iyileştirici etkisini çocuklar üzerinde kullanalım dedik. Gelen tüm çocuklar çok mutlu oluyor. Bizle beraber şarkı söylüyorlar, oyunlar oynuyorlar. Zaten bizim amacımız da hastaneye ağlayarak gelen çocukları gülerek buradan çıkarmak. Zaten biz de doktor olduğumuz için en önemli önceliğimiz çocukların sağlığını korumak. Onlara bugün çikolata yerine muz dağıttık. Sağlıklı beslenmeye teşvik etmek istedik.
Çok mutlu oldum.
Hasta olmuştum, eğlendim.
Çocuğum gribal bir enfeksiyon geçiriyordu. Çocuk acile getirdik. Böyle bir ortamla karşılaştık. Çok mutlu olduk. Hem bizim için hem çocuğumuz için moral, motivasyon oldu. Sonuçta çocuklar hastaneye gelmek istemiyorlar. Dolayısıyla korkuyorlar, ürküyorlar. Ama böyle bir ortam, masal kahramanları olunca bizim için de, onun için de moral, motivasyon oldu. Çocuk bayramı, onların bayramı. Hastanelere gelmesini tabii ki biz de istemiyoruz. Elimizden geldiğince onlar için çabalıyoruz. Ama doktorlarımız olsun, hemşirelerimiz olsun gerçekten çok ilgili. Hepsine çok ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz.